Herkese selam, ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle Braun'un IPL epilatör cihazından bahsetmek istiyorum. Hem böyle kendi yaptığım araştırmalar sonucu edindiğim ufak bilgileri hem de kendi kullanıcı yorumlarımı paylaşmak istiyorum bu videoda sizlerle. Umarım keyifle izlersiniz. Hemen videoya geçelim. Şimdi ilk olarak bendeki cihaza geçmeden önce IPL ne? Ondan birazcık bahsedelim istiyorum bilmeyenler için. Böyle ufak kendime notlar aldım. Buradan bakarak ufak bilgiler paylaşacağım sizinle IPL hakkında. Bu arada ben de bu konuda bir expert değilim kesinlikle. Kendi araştırmalarımı kendim yaptım. Bu bilgileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer yanlış söylediğim, yanlış telaffuz ettiğim bir şey olursa yorumlarda beni düzeltirseniz çok sevinirim eğer doğrusunu biliyorsanız. Ve bu video içerisindeki bilgiler size yeterli gelmezse aklınızda kalan soruları da yorumlarda sorabilirsiniz bana. Tek tek cevaplayacağım hepsini. Bir de zaman aralıklarını ekleyeceğim hangi kısımda nelerden bahsettiğimi. Eğer mesela sadece yorumlarımı merak ediyorsanız videonun direkt o dakikasına giderek izleyebilirsiniz. Buraya bir yere eklemiş olacağım muhtemelen. Gelelim IPL ne? IPL'in açılımı Intense Pulse Light, yani yoğunlaştırılmış ışık atışı, atımı olarak Türkçe'ye çevriliyor. Bu ışıklar kılın kökünü hedef alarak bu kılın çıkış döngüsünü uykuya alıyorlar. Yani kılın çıkma süresini azaltıyorlar. Bence çoğumuzun yanlış bildiği olay bu. Yani benim de öyleydi araştırma yapmadan önce. IPL ben bütün kılları kökünden temizleyip bitiriyor zannediyordum ama bu böyle değil. Sadece kılın çıkış süresini azaltıyor. Yani eğer sizin bitirmek gibi bir amacınız varsa sizin için doğru cihaz bu olmayabilir. Yani kısacası kullandığınız bölgedeki tüm kılları bitirmiyor ama çıkış döngüsünü, onların çıkış hızını azaltıyor. Bu sayede daha az aralıklarla epilasyon ya da jilet kullanmanız gerekiyor. Ya da cihazı tekrar kullanmanız gerekiyor. Sadece o aralığı azaltıyor. Gelelim bendeki hangi cihaz, ben hangi cihazı tercih ettim. Bendeki modeli Silk Expert Pro 5 IPL epilatörü diye geçiyor. Bu şekilde bir çantayla geliyor. Ben diğer büyük karton ambalajını attım kullanmayacağım için. Karton ambalajın içerisinden de bu çanta çıkıyor. Bu şekilde 3 farklı bölmesi var çantanın içerisinde. Cihazımız bu şekilde iki kısma ayırmışlar. Fiş kısmını ve böyle işte batarya deniyor sanırım buna. Bataryası ve cihazı şeklinde iki kısma ayırmışlar. Sonrasında siz kullanırken birleştiriyorsunuz bu ikisini. Bu şekilde sonra prize takıp çalıştırıyorsunuz. İki tane ayrı başlıkla geliyor. Birinin ağzı daha ufak, birinin ağzı daha geniş. Daha hassas bölgelerde ya da küçük bölgelerde kullanmanız için bu küçük başlık gerçekten çok faydalı oluyor. Değiştirmesi de aşırı kolay. Direkt yerleştiriyorsunuz. Bu şekilde.
Bir de benim aldığım setin içerisinde Venüs'ün jileti çıkmıştı. Bence o da güzel bir artı olmuş. Sonuçta bu cihazı uygulamadan önce kullanacağınız bölgeye jilet uygulamanız gerekiyor. O yüzden bence güzel düşünmüşler. Şimdi gelelim cihaz nasıl kullanılıyor, hangi bölgelerde kullanabiliyorsunuz, hangi kıl tipinde kullanabiliyorsunuz, bunların cevaplarına. Önce fişe takarak göstereyim nasıl kullanacağınızı. Cihazı fişe taktıktan sonra bu şekilde buradaki ışıklardan bir tanesi böyle yanıp sönmeye başlıyor. Ama bu cihazın açıldığı anlamına gelmiyor. Açmak için sizin buradaki tuşa basılı tutmanız gerekiyor. Cihazı bu şekilde açıyorsunuz. Bu modelde 3 ayrı derece var. Eğer acı eşiğiniz düşükse ya da ilk defa deneyecekseniz muhtemelen birinciden başlamanız daha mantıklı olacaktır. Buradaki üzerinde tüy olan tuşa basarak derecesini istediğiniz şekilde ayarlıyorsunuz. Bu şekilde dereceyi değiştirebiliyorsunuz. Atışı yaparken de buradaki büyük beyaz tuşa basıyorsunuz. Benim bildiğim kadarıyla bu tuşa uzun süre basılı tuttuğunuzda o kendisi atış yapıyor. Yani sizin tekrar bu tuşa basıp atış yapmanıza gerek kalmıyor. Sadece cihazı yerleştirip böyle indirip kaldırdıkça o atışı kendisi yapıyor. Ama ben o modunu hiç kullanmadım çünkü korkuyorum birazcık açıkçası. Kendim manuel olarak bu tuşa tek tek basıyorum nereye atış yapmak istiyorsam. Hatta bir tane şöyle atış yapalım birlikte. Bir diğer dikkat etmeniz gereken şey de bu yan tarafta yanan ışıklar. Bölgeye ürünü koyduğunuzda buradaki ışıklar eğer beyaz yanıyorsa o kısma atış yapabiliyorsunuz demektir. Ama eğer kırmızı yanıyorsa oraya atış yapamazsınız demektir. Bu kısmı biraz daha yakından çekip ekleyeceğim. Çünkü buradan tam gözükmüyor sanırım ışıkların kırmızı veya beyaz olduğu. Eğer kırmızı yanıyorsa o kısma atış yapamıyorsunuz. Birazcık yönünü değiştirmeniz gerekebilir beyaz olması için. Kapatma şekli de aynı açtığımız şekilde buradaki tuşa basılı tutuyoruz ve cihaz kapanıyor. Bir önemli nokta da buradaki mavi ışıkların kapalı olması gerekiyor atış yapılabilmesi için. Yani mesela bu tarafı böyle koyup diğer buradaki ışığı açık bıraktığınızda atış yapamıyorsunuz. Ama mesela parmağınıza atış yapabiliyorsunuz. Çünkü bu şekilde koyduğunuzda o iki ışık da kapanmış oluyor. Parmağınıza gayet rahatlıkla atış yapabiliyorsunuz. Mesela serçe parmakta da göstereyim. En ufak parmak o. Serçe parmağınıza bile gayet rahatlıkla atış yapabiliyorsunuz. Gelelim vücudumuzun hangi bölgelerini kullanabiliriz? Bu yanak hizamızdan aşağıda istediğimiz bölgede kullanabiliyoruz bu cihazı. Yani çok fazla göze yakın olmadığı sürece kullanabiliyoruz. Peki kullanmadan önce kullanacağımız bölgenin nasıl hazırlanmış olması gerekiyor? Bir önemli nokta, kullanmadan önce herhangi köke zarar verecek bir işlemle epilasyon yapmamanız gerektiği. Yani bu ürünü kullanmadan önce sadece o bölgeye jilet uygulamanız gerekiyor ki kılın kökü hala o derinin altında bulunsun. Jilet uyguladıktan sonra bölgeyi kurulamanız gerekiyor. Kuruladıktan sonra da üzerine herhangi krem vesaire o tarz bir ürün uygulamamanız gerekiyor. Yani cihazla teniniz arasında hiçbir katmanın olmaması gerekiyor. Uygulayacağınız bölgenin kuru olduğundan emin olun ürünü kullanmadan önce. En önemli şeylerden bir tanesi de atış yaparken cihaz bir ışık yayıyor etrafa. O ışığa bakmamanız gerekiyor gözlerinizin sağlığı açısından. O yüzden atış yaparken başka bir tarafa bakmanız ya da gözlerinizi kapatmanız gerekiyor. Ben onunla uğraşmak istemediğim için bir de böyle kendime koruyucu bir gözlük aldım. Bu şekilde daha rahat ediyorum. En azından attığım noktayı görebiliyorum daha rahat. Böyle atarken gözümü kapatmam ya da başka tarafa bakmam gerekmiyor. Ben Amazon'dan almıştım bu gözlüğü. Eğer bulabilirsem yine linkini aşağıya eklerim mutlaka. Peki hangi cilt tonlarında ve kıl renklerinde çalışıyor bu ürün? Sanırım bu ürünün etki edebilmesi için cilt tonunuzun açık ile orta arasında olması gerekiyor. Eğer çok koyu bir cilt rengine sahipseniz ürün işe yaramayabilir. Aynı şekilde de kıllarında çok açık olmaması gerekiyor. Yani beyaz bir kıl üzerinde muhtemelen cihaz etki etmeyecektir. Kullanırken benim fark ettiğim şeylerden bir tanesi de cihaz çok uzun süre açık kaldığında çok fazla ısınabiliyor ve çok ısındığı zaman da sizin teninizi de birazcık daha fazla yakıyor. O yüzden mesela tüm vücudunuzu iki ayrı güne bölebilirsiniz. İşte üst kısmı bir gün, alt kısmı bir gün gibi ayırabilirsiniz. Ya da en az acıyan bölgeyi en sona bırakarak o şekilde de yapabilirsiniz. Ben o şekilde yapmayı tercih ediyorum. En fazla acıyacak olan bölgeden başlıyorum genellikle. Ondan sonra en az acıyacak olan bölgeye doğru ilerliyorum. O en az acıyacak bölgeye geldiğimde cihaz ısınmış oluyor ama zaten çok fazla acı vermediği için o bölgede rahatlıkla kullanabiliyorum. Kullanırken fark ettiğim bir detay da buydu. Zaten çok verdiği his acı gibi değil de sıcaklık olduğu için cihazda gittikçe ısındığı için dediğim yöntemlerden bir tanesini seçip o şekilde rutininizi devam ettirirseniz sizin için daha az acılı olacaktır. Sanırım kullanım açısından söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir şey aklıma gelmiyor ama eğer aklıma gelirse aşağıya bilgi kutucuğuna eklerim mutlaka. Eğer atış sayısını da merak ediyorsanız bu model 400.000 atış sayısına sahip. Onu da sanırım başta söylemeyi unuttum. Şimdi ekleyeyim dedim. Evet, gelelim ben nasıl kullanıyorum, hangi bölgelerde kullanıyorum, memnun muyum, değil miyim bu konulara. İlk olarak hangi bölgelerde kullandığımdan bahsedeyim. El parmaklarım, Bütün kolum, koltuk altım, genital bölge, tüm bacak ve ayak parmaklarımın üzerinde kullanıyorum. Yüzümde denemeden önce, yüzümde de sadece bıyıklarda kullanmayı düşünüyorum. O kısımda denemeden önce bütün vücudumda deneyip bir sonucu görmek istedim, işe yarayıp yaramadığını. Ondan sonra bıyıklarımda kullanırım diye düşündüm. O yüzden şu an daha bıyıklarıma başlamadım ama bu videodan sonra bıyıklarıma da başlayacağım. Bıyıklarımda da denedikten sonra ona ait bir videoda çekebilirim eğer merak ederseniz. Ben şu konuda şanslıyım sanırım. Tenim çok koyu değil ve tüylerim çok koyu olduğu için cihaz kıl köklerimi çok rahatlıkla görebiliyor. Çünkü kaşlarımdan, saçlarımdan gördüğünüz üzere kıllarım çok koyu renkli ve gür çıkıyor. Bu da makinenin daha iyi sonuç vermesini sağlayan bir etken bence. O yüzden ben çok çok memnun kaldığımı şimdiden söyleyebilirim ve soran bütün arkadaşlarıma da öneriyorum cihazı. Ben ürünü ilk aldıktan sonra 1-1,5 ay kadar aşırı düzenli şekilde kullandım. Her hafta bir kere uyguladım. Fakat sonrasında böyle bir boş vermişlikle beraber çok o rutine bağlı kalamadım ve böyle işte 2 haftada bir, ayda bire döndü olay. Bende bir de şöyle bir şey oldu. İlk işte o 1-1,5 aydan sonra çok güzel sonuç aldım. Böyle işte jilet yaptıktan sonra mesela bir hafta hiçbir şeyin çıkmadığını görünce ürünü tekrar kullanmak içinizden gelmiyor bazen. Ben de öyle bir sorun oldu. Sonra mesela tam atış yapamadığım yerlerde tüyler tekrar çıkmaya başladıkça ben oraları tekrar jiletleyip sadece bölge bölge atış yapmaya başladım. Ondan da hemen kısaca bahsedeyim. Şimdi bir uzman olmadığım için bu konuda atış yaparken şeyi çok fark edemedim ilk başta. Hani bütün kolumu ya da bütün bacağımı tamamen kaplayabiliyor muyumu idrak edemedim ilk başta. Mesela bu şekilde tek tek atış yapıyordum. Tık tık tık. Ondan sonra böyle bir süre geçtikten sonra koluma bakıyorum. Bazı bölgelerde hiç tüy yok ama bazı bölgelerde sanki hiç ürün kullanılmamış gibi. Yani eski tüyüm nasılsa o şekilde devam ediyor. Onun da sebebi atış yaparken her noktaya denk getiremem. Hep aynı rutinle atış yaptığım için hep aynı noktalara güzel bir şekilde atabiliyorum ama arada kalan boşluklara tam denk getirememişim. O yüzden mesela bir bölge alınmış, böyle çok ufak bir yer hala alınmamış, sonra tekrar alınmış gibi düşünebilirsiniz. Onu fark ettikten sonra biraz araştırma yaptım bu konuda. Ürün çok böyle, nasıl diyeyim, çok yoğun atış yapmadığı için mesela bir noktada tekrar üzerine attığınızda bir sıkıntı olmuyor gibi bir bilgiye sahibim. Yine yanlışsam düzeltin. O yüzden böyle çok fazla hani aralıklarla değil de bir tık daha böyle üst üste atar gibi birbirine çok yakın atmaya başladım ve ondan sonra çok daha iyi bir sonuç gördüm. Bence atış yaparken dikkat etmeniz gereken bir nokta da bu. Tüm her yeri kapladığınızdan emin olun. Çünkü bu sadece buradaki küçük camı kadar atış yapabiliyor. Yani mesela buraya tuttunuz.
Ve siz nasıl anlatayım? Mesela buraya tutuyorsunuz, tamam mı? Sonra bu cihazın bittiği noktadan hemen kenara atlıyorsunuz. Ama burada bu kenarın oradaki o boşluğunu atlıyorsunuz. Biraz kötü anlatıyorum ama bence beni anlıyorsunuz. O yüzden yana atlarken ya da aşağı doğru geçerken bir tık daha emin olun. Mesela buraya attınız. Sonra böyle çok fazla böyle atlamayın. O zaman şu kısım boş kalıyor. O yüzden böyle daha birbirine yakın atışlar yapmaya dikkat edin. Ki benim gibi böyle tekrar tekrar yapmak zorunda kalmayın. Başka neden bahsedebilirim? Ben en iyi sonucu alt bacağımda aldığımı söyleyebilirim. Çünkü bacaklarımdaki kıllar sanırım en kalın ve en siyah olanlardı. O yüzden o bölgede çok iyi sonuç aldım. Mesela koluma göre daha iyi sonuç aldığımı söyleyebilirim. Çünkü kolumdaki kıllar bir tık daha ince ve daha az siyah, daha kahverengi diyebilirim. Mesela en kötü sonucu da el parmaklarımda gördüm. Ayak parmaklarımdaki tüyler de biraz kalın ve siyah ama el parmaklarımdaki tüyler çok ince ve böyle hafif kökleri sarımsı. O yüzden parmaklarımda çok iyi sonuç aldığımı söyleyemeyeceğim. Ama yine bazı noktalarda böyle azalma olduğunu söyleyebilirim. Ben ürünü şu an alalı 6 ay kadar oldu. Dediğim gibi ilk 1,5-2 ay kadar düzenli kullandım ve gayet güzel sonuç aldım. Ondan sonra böyle şey gibi oldu, hani çıkan yerlere sadece uygulama yapar gibi oldu. Mesela bütün koluma yaptım diyelim o 2 ay boyunca. Sonra bakıyorum işte sadece şuradaki bölgede çıkmış, burayı atlamışım, şurayı atlamışım. İşte sadece orayı jiletleyip direkt oraya makineyi tutmaya başladım. Öbür türlü mesela bütün kolumu jiletleyip makineyi alıp tekrar yapmaya oturduğumda yine aynı yerlere atış yaptığım için o atış yapamadığım yerler kayboluyordu arada. O yüzden o bölgeleri belirleyebilmek adına ben böyle gördüğüm noktayı jiletledim, kuruladım ve makineyi uyguladım gibi devam etti süreç. Şu anda da aynı o şekilde devam etmeye çalışıyorum. Eğer çok üşenmezsem, eğer üşenirsem de direkt her yeri jiletleyip sonra üzerinden makineyle tekrar geçiyorum. Eğer o kalan bölgeleri de bitirebilirsem, bitirmekten kastım yani o kıl köklerini de uyutabilirsem, muhtemelen bu benim her hafta yaptığım süreç, bu uygulamayı böyle işte 4-5 ayda bir yapacakmışım hissini veriyor şu an aldığım sonuç bana. Ve videonun sonuna geldik. Sanırım benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer başka merak ettikleriniz varsa yorumlarda sorularınızı yazmayı unutmayın. Ürünü de eğer bulabilirsem Türkiye'deki herhangi bir sitede muhtemelen linkini aşağıdaki bilgi kutucuğuna ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Ve beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.